Arkadaşlar video kapanmış. Neyse biz başlayalım.
Jumpsuit'un var değil mi?
Yok.
Yükle o zaman.
Tamam yükleriz. Ama bak uçar, bomba uçar.
Oraya. Yok şuraya koyalım. <laughs>
Aa hadi.
Dur kamera salla.
Kız dur aldım. Arkadaşlar bakın nasıl.
Şuraya atacağız, şuraya.
Hayır. Bak şey yapalım.
Burada. Hayır burada.
Bak gel bak.
Buraya atacağız. Buraya.
Ben şöyle yapalım.
Şimdi görürler.
Bizim yaptığımız kim bilecek?
Tamam hadi.
Ya boru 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 boru.
Oy, dur ben yapacağım.
Arkadaşlar boru. İkimiz de. Ama dur dur.
Dur diğer ve benim bombam.
Gel.
Sen cebine koysan benimkileri de.
Koy.
Ayrı cebine koy.
O zaman şuraya koy.
Ver.
Bir tane benim var orada, çıkar.
Tamam. <laughs> Zor olmadı. Düşürme, dikkat et.
Dur. Telefonu şuraya koyalım.
Bir yere.
Evet, çok iyi kamera açısı bu arada. Dur. Abi bak bomba uçuyor. Nasıl alacağım ben bunu?
Nasıl oldu bu?
Sen de.
<laughs> Sallayana patlatın mı?
Tamam.
Şöyle yapacağım. Dur, sallamadım.
Salladım. Arkadaşlar bakın. Ben ve şu boru.
Eteğim uçuşuyor, bakma.
Tamam. Gitti mi?
Gitti.
Ya. <laughs>
Madem burada yapacağız. Yani.
Ayağınla bas direkt kalktır.
Bunun içinde yapsın.
Aslında nasıl olacak Allah rızası için. Silah sesleri tabii. Bizim köy nasıl bir köy? Asel çıkar. <laughs> Arkadaşlar koyduk. <laughs> Bu nasıl ses? <laughs> Bayağı iyiydi.
Duyuldu değil mi? Duyulmuştur.
Oy ya. <laughs> Kayıt bitti. Neyse, ne yapıyoruz? Şimdi
Bence uzaklaşalım buradan.
uzaklaş benden.
Biri boşa gitti ya.
Evet, o kötü oldu.
Hatta ikisi boşa gitti.
Şimdi al canım.
Bir tane ver bakayım. Canım. Johnny'm.
Zaten.
Balkonun sallasa. Mefoş'un gelmişler midir Mefoş?
Gelmişler. Sallayalım.
Köpeği var onun, doğru.
Bir abla Allah.
Aa köpeğin önüne atalım belki ya.
Aa, bizim köpek o.
Aa doğru, bizim köpek. Ha.
Kendi köpeğine düşük o.
<laughs> Köpek yasalarına aykırı değil mi?
Ah hani köpek uyutulacaktı. Uyutulmadı çok şükür.
Evet, iyi ki. İyi ki sen varsın diye.
Diye orada sen şeyim kızmasınlar bizimkiler. Kızmazlar, kızmazlar.
Aa bak bak.
Işıklar.
Mevaş'ın köpeğe bak.
Aşağıya mı? Eline bastır.
Hayır, yere koy.
Hayır, eline bastır. At onu.
Havada patladı. Bu ne ya?
Ben sana dedim olmadı. Köpeği bak orada.
Ay şaka yapıyorsun.
Çek onu.
Nasıl çekebilirim gözüküyor mu?
<laughs> Sen gözükme. Bir <laughs>
Arkadaşlar bir tane sarılı değil mi? İçime attım. <laughs> Yapıyorum.
götünün içine attım.
Kümese atalım. <laughs> Şey, bomba patlayınca
Şuraya koysak.
koy.
Ama uçar. <laughs> Hayır, başka bir kurban arayalım kendimize.
Kuyban ay ay ay.
Kurban. Oh, üstte yani şey var ya.
Şey, şu merdivenleri yapalım.
Hayır, bizim eve yapmayacağız. Orası riskli bak. Oradan atalım.
Ha. Kurtarıcı.
Kurtarıcı. Bir şey
Bak şurası Salih Efe'nin odası.
ha.
Oraya bir sallayayım. <laughs> Arkadaşlar Salih Efe'nin <laughs> 3 günlük bebek kuzenimiz.
Altıma işeyecek.
Biz ne kadar kötü kuzen. <laughs>
<laughs> Kötü kuzenlik. Küçük çocuğu kıskanan büyük çocuklar.
Arkadaşlar silahın en küçüğü bendim.
Hayır, en küçüğü bendim. Sen benden büyüksün.
Ama hayır, o öyle değil canım benim. Şimdi sen yengemin kız şeysin.
Yani.
Kızı, kardeşinin kızısın. Bizim sülale değil.
Ama sayılıyor olsun.
Evet sayılıyorsun.
Ben seni kuzenler sayıyorum.
Ama evet sen yine
Çoğu kuzenimden seni daha çok seviyorum. Diğer kuzenlerimi sevmiyorum.
ama yine kuzenimizsin. Ama normal bizim özlü silah.
Kedi.
Aa yavru. Dur. Çek.
Anası yok değil mi?
Ya çıkmalarsa? Oğlum dur kediyi çekeyim bir dur. Kedi kanala abone oldu. Kedi.
Miyav miyav.
Hadi kalk.
Anası anası.
Oo anası geliyor.
Anası.
Anası bir bakış atmış. Kız Hatice dur Hatice. Sallayalım. Hadi. Aynı anda.
Hayır, bir tane ben yapayım. Yap sen yap.
Tamam hadi sen. Kaç tane kaldı sende bir bak. Bende bayağı var ki.
Ben 3 tane falan harcadım.
Oo gidiyor gidiyor bomba gidiyor.
Neden bombalar böyle?
Çok az patlıyor. Eskiden bunlar çok patlıyordu.
Evet.
Torpil olsaydı keşke. Paramız çoğaldı değil mi?
Ha?
Paramız.
Bayağı var.
Torpil var mı burada?
Eskiden vardı. Dur kamera.
Yeniden bomba almaya gidelim mi?
Sen yiyeceklere üşeniyorum diyen kişi.
Ama eğlence her zaman öndedir. Hadi yürü.
Hemen şu an şimdi.
Evet. Sana düşünme bir. Kaç paramız kaldı?
50
Tamam. Kaç tane alabiliriz?
25.
Tamam.
<laughs> Çok okeysin her şey.
Dondurma alalım, bir de alalım.
Bir de alalım derken.
Bomba.
Bombi.
Bomba.
Dur bekle. Aa su var.
Oo. Onu da çekmeyiver gari.
Hayır onu çekmeyeceğim. Kamera şey yapacağım. Bir yer arıyor.
Ver bana tutayım.
Neyse. Nedense benim telefonum şey. Dur bir tane salacağım. Nereye salacağım?
Kendi arabamıza.
Ha kendi arabamıza koyayım şöyle.
<laughs> Üstten çekim yapıyorum.
Nereye saklatsam? Yukarıya salladım. Şey.
Ne?
Gülen Gülen neydi?
Ha?
Gülen.
Meryem.
Ha, Meryem abla tam kucağına.
Dibine sokayım. Bombalar uçak.
Hazır mısın? Nereye atacağım ben de bilmem.
Şuraya atsak atamayız.
Evet. Hadi.
Tekrardan bir başım anın.
Kendi arabamın üstüne. Şansa bak.
Patlamadı.
Arkadaşlar arabamızın üzerinde döndü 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 aşağı gitti.
Bassana üstüne.
Terlik atacağım. Anne terliği.
Beni çalıyor.
Ay, anne terliği benzini 5 metre. <laughs> Olmadı ver.
Şişmiyor değil mi?
Şişiyor ki. Bas bas. Hazırım. Ya. Fıs söndü.
Olmadı.
Evet olmadı.
Olmadı. İçimizde kaldı. Hadi. Benim bomba.
Senin bomba.
Ha.
Hep sende.
Nasıl ben patladı? Aha doğru. 3 tane patlattım.
Ben de 3 tane patlattım.
Hadi yürü. Üst mahalleye gitsek olur mu?
Hayır.
Ama orada köpekler çok.
Ha. Allah.
Atalım mı?
Sallamadın değil mi? Ondan patlamadı sende.
Ha?
Onu sallamadın değil mi? Ondan patlamadı.
Evet. Hadi atalım sonra kaçalım. Nereye kaçacağız? Nereye biliyor musun?
Oraya.
Evet.
Sonra direkt markete. Topuk.
Annemler izin verecek mi? Saat 11.30. Arkadaşlar
Sorun değil ya. Köy yeri burası.
en fazla 1.30.
Düğün oluyor.
Hadi at.
Basıyorum. Basıyorum.
Bas.
Yok patlamıyor.
Dur ilk önce içeriye kaçalım. Dur hatta ben de atacağım lan.
Patlamıyor.
Arkadaşlar telefonum yerde.
Ya bak sen sallamıyorsun. Şişiyor ama patlamayacak o.
Amına ki.
Adam orada, adam orada, adam orada. Biri orada. Bozma.
Ay ucuz ucuz. Beyaz atletler kurtar bizi. <laughs> Bir adam bulmak istiyor.
Ne oluyor lan? <laughs> 10 dakika olmuş.
Oh. Evet.
Toplamda?
27 dakika falan.
Evet.
<clears throat> Tekrar atalım mı?
Oraya. Hayır, oraya almazlar. Hem camdan bakıyorlardır kesin. Gel hadi farklı yerlere atalım.
Mesela ev.
Bad girl.
O ne demek kız? Ya ben Salih'e bakmak da istiyorum.
Ya sadece eve uyuyor. Yan gelip yatıyor çocuk. Ne yapacağım ben sana? Emzik yemeye bile üşeniyorlar. Onun üstünde orada ne var?
Silah.
Canavar gibi bir şey var lan. Gök gibi.
Silah. Ciddi anlamda. Yok lan yukarı değil mi?
Lan şurada gölge gibi bir şey var cidden. Ha.
Hayır zaten karşı tarafın böyle ışıkları yok. Ayrıca perdesi kapalı. Ayrıca camları var. Bizim yukarısı.
Evet. Evet o korktum yani.
Bak şunlar şuranın çarpışması.
Evet.
Ben atıyorum oraya.
Yine mi? Ben de öyle.
Yerini düşünen kahraman olamaz.
Yani.
Hadi.
Hadi nereye atacağız? Ne koşuyor?
Mekoş atalım.
Hadi. <laughs>
Bak sen oraya ben buraya.
Sen oraya da ben burada.
Tamam.
Burada görünüyor bana sikeyim.
Böyle ben ses yapmıştım orada da inşallah duymamışlardır.
Merdiven altına geçelim. 3, 2, 1. Dur dur dur. Dur. Orası değil kız. Kız Allah. Selam. Oğlum arkamda kedi mi var lan?
Hayır.
Çok geri çekti. Biz kardeşiz.
Bir tane daha yollayalım.
Dur en tepeye çıkalım.
Nasıl yani?
Bayağı merdiven ne?
Oradan çıkıp ne yapacağız?
Ha, bomba patlatacağız.
Salak mısın? Sonra oraya çıkamayız. Annem izin vermez.
Görürler ki.
Görler.
Tekrar son kez atalım. Ve artık yukarıya çıkalım. Ben felak oldum.
Ben tuvaletim geldim.
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar videonun son rötuşları aynı yere 11. kez. Şaka şaka 4. Arkadaşlar. Asila hazır mısın? Ben daha değilim.
Sallamadın değil mi? Salla. Salla. Ya Mert'e dur ya. Patla işte, patlamış ama. Senin mallığın yüzünden.
Ya pencere derse. O zaman işte altıma işiyorum.
Bak sızdırıyor.
Sese bak.
ASMR.
Tamam hadi gel videoyu yanına yavaştan kapatalım. 31 dakika oldu. Huy.
<laughs>
Huy. Hadi bak.
Gıcık oluyorsun.
Yo aslında güzel ses de o üç. Oğlum gel buradan çıkalım lütfen çıkalım.
Bu arada karbonat var.
Özellikle videoyu kapatalım yavaştan.
Yeah.
Benim max şey.
Baba gel.
Arkadaşlar kanala abone olmayı,
Like atmayı. Yorumları aç.
bildirim zilini açmayı
Bildirimleri.
unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar.
Her mallık. Bak şimdi kusma var. Gülme var. Nanay var. Kusma var. İşeme var. Her türlü şey var.
Bombe var bombe. <laughs> Havai fişek var. Evet arkadaşlar bu kanalda ne diyeceğimi bilmiyorum. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Bu ikiliyle bir
Bence part 2'ni ayır ayır yap.
olabilir. Bu videonun devamı için bu ikiliyi tekrar görmek istediğiniz zaman yine yani o zaman hoşça kalın. Mutlu kalın. İyi geceler.